Merhaba arkadaşlar. Bugün Allah'ın varlığının delilleri konusunu inceleyeceğiz. Bu konu hem İslam düşüncesinde hem de felsefede önemli bir yer tutar. Birlikte bu delilleri altı başlıkta ele alacağız. Ahlak, dini tecrübe, fıtrat, kozmolojik, ontolojik, teolojik deliller. Haydi başlayalım. Ahlak delili. Vicdanımız ve ahlakımız Allah'a ulaşmamızı sağlayan önemli unsurlardır. Burada özellikle Kant'ın ahlak anlayışını dikkate alıyoruz. Kant, evrensel ahlak yasalarını kavramını ortaya koymuş ve bu yasaların bir kurucusunun yani bir yaratıcı gücü olması gerektiğini savunmuştur. Yani insanın içindeki vicdan ve ahlak duygusu bir yaratıcıya işaret eder. Dini tecrübe delili. William James ve John Hick gibi düşünürler Tanrı'nın varlığını bireysel tecrübeyle bilinebileceğini ifade eder. İnsanların hayatlarında yaşadıkları manevi tecrübeler keşif ve ilham yoluyla Allah'ın varlığını hissetmelerine olanak sağlar. Burada kişisel tecrübelerin ve hislerin önemi büyüktür. Fıtrat delili. Fıtrat, insanın doğuştan getirdiği bir inanç ve yaratıcıyı kabullenme eğilimidir. Fıtrat delili, insanın yaratılıştan var olan inanç kapasitesine dayanır. Bu delil, Allah'a inanmanın insan doğasında olduğunu savunur. Yani inanç aslında öğrenilmiş bir şey değil, yaratılışımızla beraber bize verilmiştir. Kozmolojik delil. Bu başlık altında iki temel argüman öne çıkıyor. Varlık zorunlu ve mümkün. Farabi, İbn Sina mümkün varlıkların yaratıcıya ihtiyaç duyduğunu ifade eder. Evren gibi varlıklar kendi kendine var olamaz. Bunların varlığı bir zorunlu varlığa yani Allah'a dayanır. Hudus delili. Gazali her şeyin bir yaratıcıya ihtiyaç duyduğunu savunur. Evrende gördüğümüz her şey yaratılmıştır. Yani hadistir. Dolayısıyla bu yaratılmışlık bir yaratıcıya işaret eder. Ontolojik delil. Ontolojik delil, insanın zihninde bulunan mükemmel varlık kavramına dayanır. Farabi'nin ekmel varlık dediği kavram, zihnimizdeki mükemmel anlayışın yalnızca Allah ile anlam kazanacağını gösterir. Descartes gibi batılı düşünürler de aynı mantığı kullanarak Tanrı'nın varlığını temellendirmiştir.
Teolojik deliller. Teolojik delil, evrendeki düzenin ve bu düzenin bir yaratıcısının varlığını işaret ettiğini savunur. İbn Rüşd, Gazali bu delili gaye ve nizam teorisi ile açıklar. Evrenin bir amacı olduğunu ve düzenin kendiliğinden oluşamayacağını savunurlar. Buradaki vurgu yaratıcı zorunluluğa dayanır. Bir başka örnek İbn Rüşd'ün ihtira delilidir. Kainattaki her şeyin bir başlangıcı vardır ve bu başlangıç bir yaratıcıya işaret eder. Dünyanın uyumlu bir şekilde var olması, her şeyin insanın hizmetine sunulması da Allah'ın varlığını gösterir.